Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Akademi Hiç Düşünce kurucusu Şenel Akdemir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ
Bize kendinizden bahseder misiniz?
olun. Şenel Akdemir, Ankaralıyım. Aslen Giresunluyuz ama yaşadığımız yerle kendimizi ifade ediyoruz. Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunuyum. Yıllardan beridir işte akademi Hiç Düşünce çatısı altında bir vazifeyi ifa etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Bu sektörü seçmeniz nasıl oldu? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Aslında çok güzel temas ettiniz. Evet, yaşadım. Kendi sağlığımla ilgili bir küçük rahatsızlığım vardı. Bir ürünü söylediler, tuzu. Tuzla iyileşen birkaç tane insanın öyküsü gelmişti kulağıma. Biz de tecrübe ettik. Sonra kendimize o faydayı görünce dediğiniz gibi o kırılma anından sonra baktık ki Allah bizi bu alan içerisinde yürüttü.
Ne güzel. Yani hayırlı bir şeye vesile olmuş.
Yani diyorlar hani Şems-i Tebrizi çok güzel bir şey söyler. Ben şehrin altındaki hayrı ararım diye. Tabii biz bunu çok yaşarken algılayamıyoruz.
Evet.
Bize yüklenilen programlar gereği iyi ya da kötü diye etiketleyip biraz orada kalıyoruz. Aslında siz iyiyi görmeye niyet ettiğiniz zaman tasavvufta buna şey denir Nesrin Hanım. Aklınızın zekatını vermek denir. Her şeyi iyiye yormakla başlar.
Tabii. Yani pozitif düşünce, bu çok güzel bir şey.
Biraz onun da ötesine geçiyorsunuz aslında.
Tabii.
Orada biraz daha teslimiyet var.
Bir hayır var yani her şey.
Bir teslimiyet de var.
Bu yaşanması gerekiyor, evet.
Tabii bu deneyimin enerjisine ihtiyaç duyduğunuz için bunu yaşıyorsunuz.
Hı hı. Doğru. Bir tecrübe.
Orada biraz da kabul var.
Hı hı. Doğru.
Böyle başladı bu süreç.
Çok güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan bahseder misiniz?
Yani şöyle, akademi hiç düşüncede aslen yaşamımızda olmazsa olmaz olan tuzu anlatmaya gayret ediyorum. Mesela siz dahil kendinize hiç sordunuz mu? Neden gözyaşınız tuzlu? Neden kanınız, teriniz, tükrüğünüz tuzlu? Allah bizi anne karnında tuzlu suyun içinde oluşturuyor. Adına baş suyu adı verilen bir suyun içerisinde oluşuyoruz. Orada bir kurgu oluşuyor. Ölünceye kadar o kurguyla yaşayacaksınız. Bir program var. Bu bedenin bir algoritması var, bir hafızası var. Siz eğer o kurguya uygun olan bilgileri yeniden bedene geri gönderebilirseniz hücrelerde o çağda oluşan hafıza canlanabiliyor. Bunun yaşla ya da herhangi bir şartla hiç ilgisi yok. Siz yeter ki o hafızayı canlandırın. Hücreler çok zeki. Neler neler yapıyoruz ama hala yaşamaya devam ediyoruz değil mi? Bu özellikle bu teknoloji çağında.
Doğru.
Hücre kendini onarabiliyor, iyileştirebiliyor ve yenileyebiliyor. Tuzun da böyle bir özelliği var. Çünkü anne karnında tuzlu suyun içinde oluşuyoruz. Amniyotik bir sıvı. Bir gün bir seminere gitmiştim ebelere. Başebe dedi ki, hocam dedi annenin suyu patlar dedi. Ağzımıza burnumuza gelir dedi. Tuzlu su dedi.
Biz tuzu sadece bu yemeklerde lezzet olsun diye kullandığımız bir malzeme olarak algılıyoruz. Oysa ki o tuzun içerisindeki mineraller ve o minerallerin karşılığı olan frekanslar, o bilgi sizin bedeninizdeki kurguyu oluşturuyor. Siz yeniden o bilgiyi bedeninize gönderirseniz bunun ne yaşla, ne hastalığın adıyla, ne evresiyle ilgisi yok. Hücrenin kendini onarma, iyileştirme yeteneği ortaya çıkıyor.
Ne güzel. Sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikler nelerdir?
Yani şöyle, onlar bunu iş olarak yapıyorlarsa bu noktada ayrılıyorumdur. Ben bunu bir vazife kabul ediyorum.
Bir misyon edindiniz.
Yani evet, hani der ya tasavvufta el işler, gönül eyler. Ya da Confucius demiş ya, yaşamının son saatinde bir saat daha çalışsaydım diyen kimse çıkmaz diye. Ya da işte günümüzün popüler ifadesiyle ya sevdiğin işi yap ya da yaptığın işi sev diye.
Evet.
Ama siz onu iş değil de bir vazife olarak görmeye başlıyorsanız, bu varoluşunuzun içerisinde ruhunuzla, kimyanızla uyuşan bir hale dönüşmeye başlıyorsa iş olmaktan çıkıyor. Oraya keyif katılıyor, oraya ilim katılıyor.
Ne güzel.
O vazife planı içerisinde hareket ediyorum. Eğer beni ayıracaksa bir tık bu ama çok iyi biliyorum ki aynı alan içerisinde çok değerli dostlar var, çok değerli üstadlar var. Hepsine çok saygı duyuyorum. Doğru olan bir şeyi aktarmayla görevli kabul eden herkese de şapka çıkarıyorum.
Ne güzel. Geleceğe dair vizyonunuzdan, hedefinizden bahseder misiniz?
Dünyada hangi hastalık olursa olsun bu hastalığa dair ilaçların ortaya çıkardığı yan etkiler, bu ilaçların dünyadaki ciroları biraz şaşırtıcı rakamlar. Bazen bu rakamları Türkçe'ye çevirip tahayyül bile edemez hale geliyoruz. Hani biraz daha insanın kendi doğasına dönmesi, doğayla bütün olması. Çünkü doğayla bütün olan insan, doğasına dönen insan kendini bilir. Kendini bilen nefsini bilir diyoruz. Nefsini bilen de neden var olduğunu ve o varoluşun arkasındaki o zekayı bilir. Eğer bir parça geleceğe dair vizyonumuz olacak olursa insanlara kim olduğunu hatırlamalarına yardımcı olmak ve onların kendilerini sormakta geciktiği ya da sormadığı şu soruyu sormalarını hatırlatmak. Benim hatırlamadığım ne? Bu dünyevi koşturmaca içerisinde acaba biz çok mu unutuyoruz? Çok mu bu dünyevi frekansların içerisinde kaldık? Biraz o dışarıdan içeriye doğru çekmek diyelim.
Ne güzel. Ekibinizde yer almak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Şöyle, Benimle beraber olan tüm dostların, daha doğrusu bu disipline geçmiş, bu bakış açısını hayatına aktarmış olan tüm dostları ekip olarak kabul ediyoruz. Hepimiz biriz. Akademimizin anahtarı hep kapının üzerindedir. İçeride bir tuz yatağımız var mesela. Herkes gelebilir. Her yere pankartlar astırdık ücretsiz diye. Amacımız herkes bu bilgilerle buluşsun. Oraya gelen herkes belki şaşırtıcı gelecek. Herkes çayını, çorbasını, kekini yapar gelir. Bir sohbet havası, bir keyif havası. Biz hepimizin bir arada olduğu ortak bir ekibiz, öyle düşünüyoruz.
Ne güzel, harika. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Yani haddimi aşar tabii öyle bir mesaj.
Estağfurullah.
Ama kuantum temelli yeni bir bakış açısı var dünyada. Holistik bakış açısı. Bütüncül bakmamız gerekiyor. Sadece kendinize görünenden bakmanın ötesine geçerek bu arka planda da acaba neler var, bu görünmeyenleri de biraz algılama yolunda biraz kendimizi, hani Yunus Emre diyor ya, burada ya yalan dolan gel biraz da sana öğren diyor. Şu yalan dolanın farkına varmalarını rica etmek olsun.
Değil mi? Geniş bir perspektif, değil mi?
Biraz geniş bir perspektif.
Bakış. Ne güzel, harika bir mesaj oldu.
Çok mersi.
Bugünkü konuğumuz Akademi Hiç Düşünce kurucusu Şenel Akdemir'di. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.